Merhaba arkadaşlar. Şimdi size promarker kalemleri tanıtacağım. Promarker kalemler benim tanıştığım en güzel keçeli kalemler. Ee, şu tarz yüz çizim denemelerimde kullandım. Gerçekten birbirine karışması çok güzel olan keçeli kalemler. Canlı çok güzel kalemler ve alabildiğine çeşit rengi var. Çok fazla rengi var. Ben denemek için biraz aldım. En güzel kısmı önce şu resimde olduğu gibi bunu hangi renkle boyamışım? Her rengin ismi var. Rose Pink. Önce resmi boyuyoruz. Tekrar resmi aynı renge boyadığımızda kuruduğunda çok güzel bir geçiş sağlıyor. Kendisi karışıyor. Gölgelendirmeleri o yüzden çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi rastgele boyadım. İlk boyadığımda biraz daha pürüzlü duruyor. Biraz bekledikten sonra aynı renge tekrar boyadığımızda gölge oluşuyor. Şu arabada olduğu gibi. İlk katım kurudu. Şimdi bir kat daha yapacağım. Resim tamamen kurumadan yaparsanız eğer o zaman birbirine çok daha güzel karışıyor. Ama alttaki boya tamamen kuruduğunda yaptığınızda biraz daha belirgin oluyor. İki uçlu kalemler. Geniş yüzeyleri boyamak için bir tane kalın ucu var. Kaligrafi ucu olarak da kullanılabilir bu uç. İlgisi olan arkadaşlar için.
Benim elimde görmüş olduğunuz renkler bunlar. Aynı rengin bir sürü geçişi var. Ben sadece şu üç rengin geçişini aldım. Bir ara yüz çizimlerine merak salmıştım. Bir buçuk yıldır bu kalemler var bende. Mürekkebi gayet güzel dayanıyor. Bu arada kalbimizi görüyorsunuzdur. Kağıt olarak da bu elimde gördüğünüz kağıt normal resim kağıdı, yüz elli gram ya da iki yüz gram. Normal resim kağıdına yapıldığında arkaya geçen bir boya. Hatta bu sayfaya bile geçti. İnternetten şöyle kağıtlar aldım. Oldukça ince. Eskiz kağıtları diye geçiyor. Ben Hakikat Kırtasiye'den aldım. E, Promarkerlarımın bir kısmını Hakikat Kırtasiye'den, bir kısmını Anka Sanat'tan aldım. Anka Sanat'ta tanesi sekiz yetmiş beş. Hakikat Kırtasiye'de de sekiz otuz bir diye geçiyor. Fakat altılı paketleri var. Altılı paket alırsanız kırk altı lira. Ee, internette paketler tek renk olarak gösteriliyor. Siz maille renk seçerseniz e, altı tane farklı renk alabiliyorsunuz. O zaman da yedi yetmişe falan geliyor tanesi. Yani bir resim, bir kalemde bir lira falan fark ediyor. Bence önemli. Bu eski kağıtları çok ince ama özelliği boyayı kesinlikle arkasına geçirmiyor. Ve çok daha az boya kullanılıyor. Normal resim kağıdına yaptığınızda elinizi sürdüğünüzde hemen emiyor ve dağılma olmuyor. Eskizler hemen emmiyor. Biraz zaman geçmesi gerekiyor. Yine bunlar çizim denemelerimdi. Gördüğünüz gibi bunda arkaya bulaşma olmuyor. Yine şurada bir tane küçük bir örnek yapalım. Hızlı bir şekilde ağaç yapalım. Yalnız bunda da e, aynı resim kağıdındaki gibi kolay gölgelendirme çok fazla olmuyor. Bakın şu noktalardan bunu anlayabilirsiniz. Şuralardan. Şimdi kağıdı boyuyorum. Ne kadar şu yüzeyi deneme olarak ne kadar aynı yere yaparsam yapayım hiçbir şekilde alta geçirmiyor. Hatta kendi arkasına bile geçmiyor. Ona uygun bir kağıt. Fakat kolay emmiyor. Mesela şurada size göstereyim.
Gördüğünüz gibi dağılıyor. Bir süre bekledikten sonra emiyor ve dağılmıyor. Bu kalemlerle ben bir şeyler yaparken çok eğleniyorum. Dediğim gibi hobi olarak kullanıyorum. Profesyonel olarak bu işi yapan arkadaşlar daha iyisini bilirler. Ben benim gibi ilgilenen arkadaşlara yardımcı olmak için şöyle kurumadığı için nasıl karıştığını görüyorsunuz. Biraz da gölgelendirme yapalım. Çok ince bir kağıt. Arkasına hiçbir şekilde geçmedi. Aynı şeyi şuradaki resim kağıdında denemiştik. Tabii emdiği için çok daha fazla mürekkep yiyor resim kağıdı. Şurada yine karışım oluyor mu diye onu göstermek istiyorum size. Çok fazla bir karışım olmuyor. Kendi rengini koruyor. Arkasında öbür sayfaya geçmiş olacak şimdi. Bakın. Belli bir süre sonra da kuruyor. Kurumuş. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.